Hayır demek. Basit bir kelime. İki hece. Ama içinde yılların yükünü, kırılma korkusunu, reddedilme endişesini taşıyor. Bazen evet demek kolay geliyor. Karşı taraf mutlu oluyor, sorun çıkmıyor, huzur bozulmuyor. Ama o evet her söylendiğinde senden bir parça kopuyor. Hayır diyemeyen insanlar yavaş yavaş kendi hayatlarının misafiri olurlar. Başkalarının programında yaşar, başkalarının önceliklerini kendi önceliklerinin önüne koyar ve gün gelir, aynaya baktığında tanımadığın birini görürsün. Bugün konuşacağımız şey tam da bu. Hayır demek bir reddetme değil, özgürlüğünü geri alma eylemidir. Bir hayır demek kendini korumaktır. Hayır aslında bir duvar değil, seni koruyan bir kapıdır. O kapıdan kimin, ne zaman, hangi şartlarda gireceğine sen karar verirsin ve bu karar senin kendi hayatının kontrolünü elinde tuttuğunun göstergesidir. Çoğu insan hayır kelimesini kullanmaktan çekinir. Çünkü reddetmenin kırıcı olacağını, karşı tarafı inciteceğini, hatta ilişkileri zedeleyeceğini düşünür. Ama bilmez ki her gelişine evet dediğinde kendi sınırlarını ihlal edenin bizzat kendisi olduğunu. Sürekli evet dediğinde zamanını başkalarının istekleriyle doldurursun. Kendi planların, hayallerin, dinlenme zamanların hep ikinci plana düşer. Ve bir bakmışsın, senin hayatın yerine başkalarının hayatı yaşanmış. İşte bu yüzden hayır demek bir reddetme değil, bir sahiplenmedir. Hayır dediğinde aslında şunu söylersin. Benim de zamanım, enerjim, duygularım önemli. Ve ben bunları boşa harcayacak kadar değersiz değilim. Çünkü sınır koymak başkalarını uzaklaştırmaz. Senin gerçek değerini bilenleri yanına çeker. 2. Her evet bir hayırın bedelidir. Hayatta attığın her evet aslında başka bir şeye hayır demektir. Ama çoğu zaman bunu fark etmezsin. Çünkü anlık olarak iyi görünür. Birini kırmamak, uyumlu olmak, yardımsever görünmek. Fakat her evet görünmeyen bir bedelle gelir. Arkadaşının senden rica ettiği ekstra yardım. Belki senin uzun zamandır planladığın o dinlenme saatini sessizce elinden alır. Patronunun son dakika yüklediği iş, belki çocuğunla geçireceğin sıcak bir akşamı, geri dönmeyecek bir anıyı senden çalar. Bir tanıdığının hadi gel davetine verdiğin evet. Belki o gece kendi iç dünyanı dinleyip toparlanma fırsatını kaybettirir.
İşte bu yüzden her evet dediğinde aslında bir yerlerde kendine hayır demiş oluyorsun. Kendinden, enerjinden, planlarından ve bazen farkında olmadan gelecekteki huzurundan. Çünkü zaman, enerji ve dikkat sınırlı kaynaklardır. Sen bunları herkese dağıttığında kendine ayıracak hiçbir şeyin kalmaz. Hayır diyemediğin her an fark etmeden kendi hayatının iplerini biraz daha başkasının ellerine bırakmış olursun. Gerçek denge herkese yetişmekte değil, kime evet, kime hayır diyeceğini bilmekte yatar. Ve unutma, her evet başka bir şeye hayırdır. O hayırın ne olduğuna dikkat et. 3. İnsanlar sınırlarınıza alışır. Hayır demek ilk başta kolay değildir. Çünkü birçoğumuz çocukluktan beri uyumlu olmak ve herkese yetişmek üzerine şartlanmışızdır. Bu yüzden ilk kez birine hayır dediğinde karşı taraf şaşırır. Sen değiştin derler. Eskiden böyle değildin derler. Belki surat asarlar, belki de kırıldıklarını hissettirirler. Ama bil ki bu, onların yeni duruma alışma sürecidir. İnsanlar senin onlara her zaman açık kapı bırakmana, her çağırdıklarında gelmene, her ihtiyaç duyduklarında hazır olmana alışmışlardır. Ve bir gün kapılarını kibarca kapattığında ilk tepkileri doğal olarak huzursuzluk olacaktır. Bu senin yanlış yaptığını göstermez. Aksine sınırlarının farkına vardığını gösterir. İlk başlarda acaba bencil mi oldum diye düşünebilirsin. Ama hayır. Bencillik herkese sürekli hayır demek değil. Kendi ihtiyaçlarını tamamen yok sayarak başkalarının ihtiyaçlarını sürekli öne koymaktır. Senin yaptığın sağlıklı bir denge kurmak. Zamanla insanlar seni yeni halinle tanıyacaklar. Sana gelmeden önce iki kez düşünecekler. Gerçekten bu isteğim önemli mi? Onun vaktini almaya değer mi? Ve işte bu noktada istemeden de olsa sana daha çok saygı duymaya başlayacaklar. Çünkü sınır koymak yalnızca başkalarına çizdiğin bir çerçeve değildir. Aynı zamanda kendine verdiğin bir değerin ilanıdır. Sen kendi sınırlarına saygı gösterdiğinde bu etrafındaki insanlara sessiz ama güçlü bir mesaj verir. Ben kendime değer veriyorum ve bu değerden ödün vermeyeceğim. Bir süre sonra hayır dediğinde kimse garipsemeyecek. Çünkü bu senin kim olduğunun doğal bir parçası haline gelecek. İlk baştaki direnç yerini kabule, hatta saygıya bırakacak. Ve sen başkalarının tepkilerine göre değil, kendi değerlerine göre yaşamayı öğreneceksin.
4. Hayır demek ilişkileri bitirmez, onları sağlamlaştırır. Çoğu insanın içinde gizli bir korku vardır. Eğer hayır dersem beni sevmeyi bırakırlar. Bu korku bizi çoğu zaman sessiz fedakarlıklara, kendi sınırlarımızı yok saymaya ve sürekli evet demeye iter. Ama işin ilginç yanı şu ki, hayır diyebilen insanlar genellikle daha sağlam, daha sağlıklı ilişkiler kurar. Neden mi? Çünkü hayır dediğinde karşı taraf sınırlarını net bir şekilde görür. Artık hangi noktada durmaları gerektiğini bilirler. Bu ilişkilerde görünmez ama çok güçlü bir güven inşa eder. Çünkü sınırları olan insan kendini korur. Kendini koruyan insan ise başkasına yük olmaz, karşısındakini de tüketmez. Hayır demek aslında bir dürüstlük ifadesidir. Karşı tarafa bunu yapmak istemiyorum çünkü bu benim değerlerime, zaman planıma ya da ruh halime uymuyor demenin kısa ama net yoludur. Böylece iletişim maskesiz olur. Ne sen karşı tarafı memnun etmek için rol yaparsın, ne de o senin kırgın ama gülümseyen yüzünün ardında bir öfke biriktiğini hisseder. Sağlıklı ilişkiler samimiyet üzerine kurulur. Samimiyet ise bazen evet demekle değil, gerektiğinde hayır diyebilmekle korunur. Çünkü hayır diyemeyen kişi zamanla içinde biriktirdiği yorgunluk ve kırgınlığı fark etmeden ilişkisine yansıtır. Başta sessizce katlandığı şeyler gün gelir patlayıcı bir tepkiye dönüşür. Hayır dediğinde ise hem kendine hem de karşındakine dürüstlük göstermiş olursun. Bu dürüstlük ilk başta hoşuna gitmese de uzun vadede karşı tarafta güven duygusu yaratır. Çünkü bilirler ki senin evetin gerçekten evettir ve hayırın gerçekten hayırdır. Unutma, insan ilişkilerini güçlü yapan sürekli evetler değil, doğru yerde söylenmiş hayırlardır. Böylece bağlar yapmacık değil, gerçek olur. Ve bu gerçeklik fırtınalara karşı bile dimdik ayakta durur. 5. En büyük eveti kendine söyle. Hayır demek aslında başkalarını reddetmek değil, kendine kocaman bir evet demektir. Birçok insan başkalarını memnun etmeye çalışırken kendi ihtiyaçlarını ikinci plana atar. Çünkü toplum bize önce başkalarını düşün mesajını çocukluktan beri fısıldar. Ama şu gerçeği unutuyoruz. Eğer kendi enerjini, sağlığını, ruhunu korumazsan uzun vadede kimseye gerçek anlamda faydalı olamazsın. Kendine evet demek, vakit ayırmak, dinlenmek, ilgi alanlarına yönelmek, ruhunu besleyecek şeyler yapmak demektir. Bu bencillik değil, bilinçli bir öz sevgidir. Tıpkı bir telefonun şarj edilmesi gibi sen de enerjini yenilemeden çalışmaya devam edemezsin.
Boş bir kaptan kimseye su veremezsin. Kendine evet dediğinde ben de önemliyim demiş olursun. Başkalarının senden beklediklerine değil, kendi değerlerine, kendi önceliklerine de yer verirsin. Ve işin ilginç yanı, bunu yaptığında ilişkilerin bile güçlenir. Çünkü sen kendini ihmal etmediğinde başkalarına verdiğin değer de daha kaliteli ve samimi olur. Ruhunu beslemek, bazen tek başına sessizce kahveni yudumlamak, bazen sevdiğin bir kitabın sayfalarında kaybolmak, bazen hiçbir şey yapmadan sadece dinlenmek demektir. Bu küçük görünen anlar aslında zihnini tazeler, duygularını dengeler ve seni yeniden hayata hazırlar. Unutma, kendini sürekli tüketerek kimseye iyilik yapmış olmazsın. Gerçek iyilik önce kendi iç dengenle başlar. Sen dengedeysen, huzurluysan, enerjin yerindeyse o huzur başkalarına da bulaşır. Tükenmiş bir insanın sevgisi bile yorgun olur. O yüzden hayır dediğinde aslında kendimi seçiyorum diyorsun. Bu seçim seni bencil yapmaz. Aksine seni daha güçlü, daha dengeli ve daha verici yapar. Çünkü sen iyiysen dünyan da iyileşir. Hayır demek seni yalnızlaştırmaz. Tam tersine özgürleştirir. Her hayır dediğinde hayatının kontrolünü eline alırsın. Başkalarının beklentileri yerine kendi değerlerine göre yaşarsın. Bu sayede başkalarının gölgesinden çıkar, kendi ışığınla parlamaya başlarsın. Özgürlük sadece zincirleri kırmak değil, seni tüketen küçük bağlardan kurtulmaktır. Hayır diyerek zamanını, enerjini ve ruhunu korursun. Geriye dönüp baktığında kendi seçtiğin yollarda yürüdüğün için huzur duyarsın. Kendi hayatını kendi ellerinle yönetmek gerçek özgürlüktür. Başkalarının onayına değil, vicdanına kulak vermektir. Belki bazı kapılar kapanır ama unutma, her kapanan kapı seni gerçek yerin olan başka bir kapıya götürür. Ve orada artık kendi ışığında yaşarsın.